Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz? Bunlara bakacağız. İlahi güçten en net ve doğru bilgileri alarak aktarabilmek için eğitim alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Bireysel çalışmalar, offline eğitim ve atölye çalışmaları için dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmındaki linkten benimle iletişime geçebilir. Bugünkü şifa çalışmamız sembollerle ilgili olacak. Barış sembolü ya da lotus çiçeğinin enerjisinden faydalanacağız. Açılım sonrasında hangi enerjiye ihtiyacımız var bunu belirleyerek yorumlara evet ya da izin veriyorum yazan arkadaşlar için şifa çalışması yapılacak. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor buna bakalım. Daha sonra sizin enerjilerinize bakalım. Dağın ruhu olarak geliyor. Dağ sana engelleri ve karşısında güçlü olmayı anlatıyor. Önünde engeller var fakat unutmamalısın. Güçlü olman için gerekli dedi. Kupa yedilisi, uyumun akışı, uyum, anlayış ve harmoni geldi. Şimdi biraz kafasının karışık olduğu bir süreçten geçiyor aslında aklınızdaki kişi diyebiliriz. Şimdi buradaki enerjiye baktığımızda kafası çok karışık. Önünde zorluklar var. Bu zorlukların üstesinden gelebileceğini aslında kendisi çok iyi biliyor. Ama her ne olursa olsun daha çok böyle uyumlu olmaya çalıştığı. Yani burada evet engeller var. Bu engelleri aşabilir. Birçok seçeneği de var. Ama bu seçeneklerin içerisinden başkalarına zarar vermeden birini seçmesi gerektiğinin farkında. Çevresindeki kişilerin çok fazla dikkatini çekmek istemeyen bir enerji de geliyor. Çünkü burada sanki o dikkati çekerse eğer, o uyumu bozarsa eğer negatif şekilde o engellerin daha da artacağının çok net farkında olan bir enerji olarak geliyor. Bazıları için de harekete geçmekle ilgili, eyleme geçmekle ilgili bir blokaj olabilir. Bu yüzden de daha çok böyle kafasının karışık olma durumu, kupa yedilisiyle o karar verememe durumu da gerçekleşiyor. Bu yüzden olabilir. Şimdi varoluş, an beyan, anlayış, yaratıcılık, ahlak, iyileştirme ve zihin kartları geldi. Şimdi öncelikle buradan baktığımızda aklınızdaki kişi biraz önce dediğim gibi o uyum enerjisi var ya, uyumlu olmaya çalışmalıyım durumu. Aslında çok da uyumlu <laughs> olmayı tercih etmiyor. Sadece burada toplumun kabul ettiği şeylerin dışına çıkmak istemeyen bir enerjide. Ama sistem onu sanki diyor ki zorluyor ve diyor ki hayır, senin bir varoluş amacın var. Sen kendi kararlarını verebilirsin. Sen kendi istediklerini gerçekleştirebilirsin. İlla toplumun söylediklerine ya da yaptıklarına uyum sağlamak zorunda değilsin. Burada çok ciddi şekilde kendiyle savaşan bir enerji ortaya çıkarıyor. Anlayış, yaratıcılık ve iyileştirme. Şimdi Buradaki enerji de bakın anlayış kartında aslında çıkmak istiyor oradan. Özgür olmak istiyor, daha huzurlu ve daha mutlu olmak istiyor. Ama bazı şeyler işte toplumsal baskı, korkular vesaire ya da inançları onun o harekete geçmesinde engel oluyor. Yani o kafesin içerisinden çıkmasına engel oluyor diyebiliriz. Diğer taraftan da öyle bir enerjinin içerisinde ki aslında sistem onun karşısına o kadar çok imkan sunuyor ki hayır sen bunu yapabilirsin, sen burayı iyileştirebilirsin, burayı şifalandırabilirsin, senin her şeyi baştan oluşturabilecek gücün var dediği bir durumun içerisinde. Ama bu kişi birazcık böyle şey olabilir, daha çok böyle ruhsal tarafa çok inanmayan, daha çok madde tarafında kalan biri olabilir. Örnek veriyorum bu tarz işte şifa çalışmalarına vesaire inanmayan ya da işte belki inancı bile olmayan biri olabilir. Burada biraz egosu yüksek bir enerji olarak geliyor diyebiliriz. Biraz ruhla zihin enerjisinde gidip gelen, kabul etmek, ruh enerjisini daha çok kabul etmek istemeyen bir kişi olarak geliyor diyebiliriz. Ahlak, iyileştirme ve zihin kartına baktığımızda da çok fazla zihin çalışıyor. Evet, iyileşmek istiyor aslında, bir şeyleri toparlamak istiyor ama buradaki o baskı enerjisi, bakın burada illa toplumsal bir baskı olmasına gerek yok ya da toplumun kabul ettiği ya da etmediği bir şey olmasına gerek yok. Kendi içinde savaşıyor olabilir. Kendi inançları, kendi doğrularıyla çelişen bir durumun içerisinde olabilir ve bu durum onu çok fazla zorluyor. Çok fazla zihin çalışıyor ama burada aslında hepimiz için diyoruz ya kalbini dinle. Burada aslında sistem diyor ki kalbini dinle. Bırak sen akışa kendini. Sen kalbini dinle. Sustur zihnini bir. Zaten sana ben imkanları, yolları açıyorum. Bu kişinin biraz böyle şey olabilir. Dediğim dedik, ben bilirim, ben yaparım. İşte kimsenin yardımına ihtiyacım yok. Bu tarz bir enerji de olabilir. Şimdi ayrıntılı bakalım. Bugün iş hayatında neler yaşayabilir? Sizinle ilişkisinde neler olabilir? Ve aile hayatında neler olabilir? Para yedilisi, asa üçlüsü, kupa sekizlisi, para onlusu. Dünkü açılımda da sanırım kılıç dokuzlusu yine gelmişti. Para dokuzlusu. Aile alanında da para dokuzlusu gelmişti. Dünya, yıldız ve ay. Evet, korkular.
Şimdi iş hayatıyla ilgili baktığımızda aslında uzun süredir emek verdiği bir durumun içerisinde olabilir iş hayatıyla ilgili. Verdiği emeklerin karşılığını yavaş yavaş almaya başlayacağı bir sürecin içerisine doğru giriyor. Şu an tam olarak istediğini elde etmiş bir durumda değil ama biliyor ki verdiği bu emeklerin karşılığında o para delisindeki o yavaş büyüme, evet ağır işleyen bir süreçten bahseder ama karşılığını alırsın, emeklerinin karşılığını alırsın. Biraz sabretmen gerektiğiyle ilgili bir mesajdır. Ama bunun farkında olduğu bir süreçten geçiyor. Para onlusuyla beraber maddi olarak tamamlanmak ve korku yaşamamaktır. Zevkle yaşanılacak güzel süreçlerden bahseder, tamamlanmaktan bahseder. Dünya kartıyla beraber burada bu beklediği şeyler olursa, olduğunda ya da evet biraz beklemesi gerekiyor farkında ama tam olarak hayal ettiğim gibi olursa mükemmel bir başlangıç yapacağım dediği bir durumun içerisinde geliyor aklınızdaki kişi. Burada verdiği emekler, yani yine yeniden bir başlangıç yapmış olabilir ama yeni bir başlangıç daha doğrusu yapmış olabilir ama buradaki başlangıç sanki onun hayatında çok daha büyük bir başlangıca vesile olacak. Güzel geldi burası, sevdim burayı. Şimdi sizinle ilişkisinde neler olabilir dediğimizde Asa üçlüsü, kılıç dokuzlusu ve yıldız kartı. Sizinle ilgili ciddi şekilde pişmanlıkları var. Öncelikle bunu söyleyeyim. Yıldız. Karmik bir durumun içerisinde olabilirsiniz. Şimdi asa üçlüsü hayal ettiğin o gelecek vadeden güzel süreçlerden artık kaygı duymadan güzel bir geleceğe kavuşmaktan bahseder bize. Konuşamadım. Şimdi güzel bir karakter severim ben asa üçlüsünü, değnek üçlüsünü. Güzel bir süreçten bahseder. Hayallere ulaşma bilincinden bahseder. Aslında siz onun hayali olabilirsiniz. Yani size uzaktan bu şekilde bakıyor olabilir. Size hayranlık duyuyor olabilir. Belki şartlar farklı olsaydı çok daha güzel süreçlerde olabiliriz dediği bir durumun içerisinde olabilirsiniz. Pişmanlık durumu çok yüksek geliyor kılıç dokuzlusuyla beraber. Uykusuz geçirdiği çok fazla gece olabilir, çok fazla kafasına takılan düşünce olabilir, çok fazla zihin çalışıyor diyebiliriz. Karmik bir sürecin içerisinde özellikle Kılıç Kraliçesi bağımlılıktan kurtulmaktan bahseder bize. Özgür, kendi özgürlüğünü seçmekten bahseder. Şimdi bu kişi genel olarak baktığımızda kendi özgürlüğünü seçemeyen biri olabilir. Ya da harekete geçmekle ilgili bir sıkıntısı var belli ki. Burada karması belki de sadece harekete geçmek bile olabilir. Sizinle ilgili bu ilişkide bu karmayı temizleyecek olabilir. Evet, bakın Asa Kralı bilgeleşmekten bahseder, dürüst, sıcak yaklaşımlardan bahseder, kendi gücünün farkında olmaktan bahseder. Aklınızdaki kişiyi bu ilişkinin içerisinde bu şekilde biraz zorlanıyor olabilir. Kendi gücünü fark edemeyen, çok güçlü duran ama eyleme geldiğinde çok da bir eylemsellik gösteremeyen bir enerji olabilir. Bu da onu ciddi şekilde zorluyor diyebiliriz.
Şimdi aile hayatında neler, neler olabilir? Bir de konuşabilsem <laughs> neler anlatacağım ama. Şimdi bu ay birazcık da daha da zorlanacağım gibi. Şimdi kupa sekizlisi, para dokuzlusu ve ay kartı. Şimdi burayı ailesi varsa aile durumu olarak da alabilirsiniz. Şimdi kupa sekizlisi ile ciddi şekilde sanki dün de aynı kart gelmişti. Neyse. Kupa sekizlisi arkaya dönüp gitmekten, ümitli olduğun ilişkide hayal kırıklığına uğramaktan bahseder. Para dokuzlusu ve ay kartı. Şimdi çok ciddi şekilde korkuları var. Karşısındaki kişiye bu aile bireyi de olabilir. Dediğim gibi evlilik varsa eş de olabilir. Burada ama daha çok nasıl söyleyeyim, yalnızlık vurgusu çok yüksek. Sanki bir beraberlik bile olsa bu beraberliğin içerisinde iki taraf da çok yalnız. Yalnızlığı deneyimledikleri bir durumun içerisinde olabilirler. Korku ne? Bunu soralım. Şeytan. Bir kart daha alacağım. Kılıç üçlüsü. Para dörtlüsü. Şimdi burada şunu söyleyeyim. Öncelikle burayı sadece uyan arkadaşlarım aslında. Üçlü bir durumun içerisindeyseniz ve aile alanıysa burası. Korkusu şu, kaybetme korkusu çok yüksek geliyor. Şeytan kartıyla tutkusal enerjisi çok yüksek. Bu üçlü durumdan kaynaklı. Aslında çok da böyle mutlu olmadığı bir sürecin içerisinde. Çünkü bir taraftan tutku enerjisi karşı tarafta olması gerektiğini söylerken, yani sizinle olması gerektiğini söylerken diğer taraftan da para dörtlüsü elindekileri kaybetmemelisin dediği bir durumun içerisinde. Kaybetme korkusu çok yüksek. Ama öyle bir enerji içerisinde ki kendi karanlık tarafını da susturamıyor. Yani burada aslında ciddi bir korku durumu var. Kaybetme istememe durumu var. Bakın burada duygu vesaire olmasına gerek yok. Özellikle şu anki enerjide baktığımızda toplumsal konulara çok önem veren, toplumun onunla ilgili ne düşündüğünü çok önemseyen bir enerji olarak geliyor zaten. Ve buradaki duruma baktığımızda da aslında ben bu durumun içerisinde olmak istemiyorum ama tutkularıma yeniliyorum dediği bir durumun içerisinde. Ama buradaki en önemli şeylerden biri de aslında bu alanda mutsuz. Yani bu alanda iki taraf da kendi yalnızlığını yaşıyor. Bir taraf zaten ilişki bitmese bile, yani beraberlik ya da evlilik devam ediyor bile olsa arkaya dönüp gitmiş. Yani burada bir taraf zaten çok önceden bitirmiş. Bu daha çok şöyle söyleyeyim. Bu aklınızdaki kişi değil aslında. Aklınızdaki kişinin eşi. Eş alanı için bakıyoruz ya, aile olarak dedim ya, uyumlanan arkadaşlar için. Bu arkaya dönüp giden kişi eşi. Yani buradaki şey gibi düşünmeyin. Duygusal olarak giden kişi o taraf. Duygusal olarak bu evlilik devam etmiyor. O yüzden burada bu devam etmediği için daha çok böyle maddi şeylere döndü. Çocuk varsa çocukla ilgili alanda devam eden bir durumun içerisindeler. Ama buradaki en önemli nokta aklınızdaki kişi başta olmak üzere karşısındaki kişi de bu alandan çıkmak istemiyor. Çünkü bu alan onlar için güvenli alan olarak geliyor.
Umarım sesim gitmez. Biraz kötüleşmeye başladı gibi ama kusura bakmayın. Şimdi sizin hayatınızda bugün neler olabilir buna bakalım hemen. Çok güzel geldi. Aşkın ışığı geldi. Romantik aşk, tutku, kalpten sevgi dedi. Ama burada biraz şeyi hissettim. Resmi de göstereyim size. Şöyle diğer kartı çok şey yapmadan. Burada biraz sanki alamadığım sevgiyi kendi kendime veririm gibi bir enerji var diyebiliriz. Şimdi sessizlik hüküm sürüyor. Durgun ve duran bir dönem yaşanıyor. Göl bu sessizlikte büyük bir mana barındırıyor dedi. Kupa dörtlüsüyle çok karamsar olduğunuz bir süreçte olabilirsiniz. Uzun süredir sessizlik hakim olabilir ilişkinizde ve hayatınızda. Buradaki hayat için şöyle söyleyebilirim. Bir şeylerin değişip dönüşmesini istiyorsunuz ama değişip dönüşmüyor gibi görünüyor ve bu değişip dönüşmeme durumu sizin daha çok böyle karamsar olmanıza ve kendi enerjinizi negatife doğru çekmenize sebep oluyor olabilir. Burada birazcık daha gelen fırsatları görmeye niyet edin lütfen. Karamsarlıktan çıkıp harekete geçme için siz de adım atın. Genel bir hareketsizlik var burada. Koşullanma, koşullama, aşıklar, şakacı, yavaşlama, masumiyet, sessizlik ve erteleme. Uf, evet ya, genel olarak enerji şu. Harekete geçemiyorum, geçmiyorum. Yani yeniliklere kapalı olabilirsiniz. Yeni başlangıç yapmak istemiyorsunuz. Güvenli alandan çıkmak istemiyorsunuz. Şu anki durumun içerisinde mutsuz bile olsanız sizin için önemli değil. Ben bu alanda kalacağım dediğiniz bir durumun içerisindesiniz. Buradan çıkın. Harekete geçmekle ilgili en basit yapabileceğiniz şey açın dolabınızı. Hiç kullanmadığınız, birçok kez bunu söyledim. Çok küçük bir adımdır, çok büyük bir etkisi olur. Hiç giymediğiniz bir şey. Giyerim, şu zaman giyerim, zayıflarsam, kilo alırsam bilmem ne, çıkarın. Verilebilecek bir şeyse, birine verebilecek bir şeyse, verilebilecek bir şeyse birine hediye edin, verin ya da atın yani evden çıkarın o enerjiyi. Ve niyet olarak da deyin ki bu eşyayı evimden çıkararak hayatımda ertelediğim, adım atmadığım konulardan artık arınıyorum ve artık harekete geçip eyleme geçiyorum, adım atıyorum diyebilirsiniz örneğin. Kendi zihninizde, kalbinizden ne geliyorsa o an bu şekilde niyet ederek o eşyayı evinizden çıkarın. Şimdi koşullama, aşıklar ve masumiyet. Şimdi öyle bir enerji içerisindesiniz ki aşk, sevgi konularında da burada aradığınızı, istediğinizi, alamadığınızı düşündüğünüz bir süreçtesiniz. Birçoğunuz Kendinizi kurban olarak hissediyor olabilir. Kendi gücünüzün farkında olmadığınızı söyleyebilirim. Burada daha çok şöyle, hani sevgi alamıyorum ama sevgi almak adına çırpınıyorum gibi bir durum var. Bırakın bunu. Çünkü bir kişi sevgi alamıyorum diyorsa ilk etapta kendine sevgi veremiyordur. Kendi kendini sevmiyordur. Bunu söylediğimde ben çok kez bunu söyledim, hep de söyleyeceğim. Bilinçli tarafta hayır ya ben kendimi çok seviyorum diye olabilirsiniz. Hayır, burada bakmanız gereken şey, hayır derken yani bakmanız gereken şey, bunu diyebilmeniz için kas testi yapmanız gerekir. Kas testi yapıp kendimi seviyorum deyin. Bakın bakalım evet mi hayır mı? Evet geliyorsa harika. Ama hayır geliyorsa orada en başta kendi kendinize sevgi akıtmanız gerektiğinin farkına varmanız gerekiyor. Kendini sevmeyen bir kişi karşısında gerçekten sevgiyi ona akıtan biri olsa bile o sevgiyi alamaz. O yüzden burada kendinizi koşullayıp da işte ben sevgi alamıyorum, ben zaten hep böyle şeylerin içerisinde kalıyorum gibi bir durum kendinize yaratmayın. Evet, buradaki enerji, siz kendinize şefkat, merhamet, sevgi gösterirseniz o zaman bir şeyler açığa çıkmaya başlayacak. Şakacılık, yavaşlama ve sessizlik. Şimdi buradaki enerji artık bir şeylerin değişip dönüşmesi gerektiğini çok net istiyorsunuz. Görünür de istiyorsunuz ama bilinçaltına bakmak gerekiyor işte. Şimdi burada daha mutlu, daha huzurlu, belki hayatın o sorumluluklarını artık çok almak istemediğiniz, belki maddi olarak rahatlamak istediğiniz, belki manevi olarak rahatlamak istediğiniz bir süreçtesiniz ama bir türlü bu süreç gelmiyor gibi görünüyor. Ve bu süreçle beraber siz biraz böyle kendi içinize çekildiğiniz, daha sessiz, sakin, o gölün ruhundaki gibi bu enerjilere çekilmiş olabilirsiniz. Aslında buradaki bu alana çekilme durumunuz kendi değerinizin farkına varmak, kendi gücünüzün farkına varmak diyebiliriz. O akışa girebilirseniz, o akışa girdiğiniz noktada birçok şeyin açılacağına emin olun. Burada artık daha net bir şekilde şunu söyleyebilirim. Şimdi masumiyet, sessizlik ve erteleme. Bir şeyleri olumlu tarafından bakarak erteliyor olabilirsiniz. Bunu yapmayın. Bu ne demek? İşte karşınızdaki kişinin adım atmasını bekliyorsunuz diyelim. İşte çocukları büyüyünce adım atacak. Yok işte işe ile ilgili şunu yapınca adım atacak. Ya da işte bana bu sefer işte şunu yapmazsa artık bitireceğim deyip deyip o bitirme süreçleri gelmiyor olabilir. Yani illa bitirin gibi söylemiyorum buraya ama ertelediğiniz şey her neyse. Çünkü bazı danışanlar şöyle geliyor. Bitmesi gerektiğini biliyorum ama yapamıyorum ya da yapmıyorum diyor. Şimdi bu bile bile kendinizi o karanlığın içerisinde bırakmak demek. Tabii ki burada bakılması gereken şey neden bunu devam ettiriyorsun? Bunun altındaki inancı bulduğunda, şifalandırdığında birçok alan zaten açılacak. Ama en önemlisi önce farkına varmak.
Şimdi uzun süredir olumlama almıyorduk. Olumlamalardan da alalım. Daha sonra hangi sembolün enerjisine ihtiyacımız var bunu bilelim. Bu kart o kadar çok geliyor ki. Sadece güzel olmak istiyorsun ama farkında değilsin parladığının. Sadece birileri gibi olmak istiyorsun ama farkında değilsin birilerinin de mükemmel olmadığının dedi. Günün olumlaması, yaşadığım her şeyin bir sebebi vardı. Beni bugünkü güçlü ve mutlu halime dönüştürdüler. Geçmişimi affediyorum ve kucaklıyorum diyebilirsiniz. Şimdi yorumlara evet ya da izin veriyorum yazan arkadaşlar için çalışma yapılacak. Geçen gün bir arkadaşımız sormuştu. Her zaman yazmalı mıyız diye. Evet, her zaman yazmalısınız. Çünkü yani şöyle, bu videodaki bu çalışma için bir kez yazmanız, daha sonra tekrar videoyu açtığınızda içinizden niyet almanız şifa için yeterli olur. Ama en azından bir kez videonun altına yazmanız gerekiyor. Özgür iradeden kaynaklı. Şimdi aynı zamanda burada bir de şöyle bir şey var. Mesela o arkadaşım şey demişti sanırım, unutuyorum gibi. Şimdi orada da o alanla ilgili, şifalanmayla ilgili bir kaçış olabilir bilinçaltının. Ona da bakmakta fayda var. Aynı zamanda buradaki o harekete geçmek, mesela şöyle düşünün, bir çalışma yapılacak ve bu çalışmanın karşılığında yapmanız gereken o alma verme dengesini sağlamak adına yapacağınız tek şey o yoruma evet ya da izin veriyorum yazmak. Siz bir çalışma için bunu yapmıyorsanız eğer, unutuyorsanız ya da yapmıyorsanız eğer, orada alma verme dengesini herkes için böyle açık olsa alma verme dengesini bozmuş oluyorsunuz. Öyle diyeyim. Anlatabildim mi bilmiyorum ama. O yüzden yazılması gerekiyor. Bu videoyu izleyen arkadaşlarımın bugün hangi sembolün enerjisine ihtiyacı var gösterir misin? Lotus çiçeği geldi. Şöyle gösterelim. Gösterebiliyor muyum bilmiyorum ama. 8 uğurlu sembolden biridir. Bilgi ve bilgeliği temsil eder. Saf tutku, yeniden doğuş, bereket ve bolluk anlamlarına gelir. Ayak bileklerini, dizleri ve omurgayı rahatlatır. Bu sembolü üzerinizde bulundurarak kullanabilirsiniz. Daha önce söylemiştim. Sembollerin enerjisi çok yüksektir. Özellikle bu kadar yüksek enerjide olan sembolleri üzerinizde taşıyabilirsiniz ama belli aralıklarda üzerinizden bırakmanız, işte çıkarmanız, işte kolyesi çıkarmanız, takıysa çıkarmanız da katkı sağlar. Sürekli üzerinizde taşımamanız daha iyi diyebilirim. Şimdi lotus çiçeği ile beraber saf tutku, yeniden doğuş, bereket ve bolluk anlamına geliyor. Biz de o zaman yeniden doğuş enerjisinin, bereket ve bolluk enerjilerinin hayatınıza yüklenmesi için lotus çiçeğinin şifasının size akması için çalışmaya yorumlara evet ya da izin veriyorum yazan arkadaşlar için yapacağımı ileteyim. <laughs> Cümleyi kuramadım. <laughs> Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.